Edildi. Bir politika oluşturulmadı. Eğitimle ilgili kararı eğitim hayatında ders vermemiş kişiler, eğitimle hiçbir ilgisi olmayan kişiler eğitim politikasını belirledi ve Türkiye böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldı. Değerli arkadaşlarım, bir araştırma İstanbul'da yapıldığı söyleniyor. K12 dediğimiz, yani 12 yıllık eğitim süresi içinde okuma yazma bilmeyen öğrenci sayısı 40 binin üzerinde. Okula gidiyor, derse giriyor. Başında bir öğretmen var ama 40 bin öğrenci okuma yazma hala bilmiyor. Bütün anne ve babalara şikayetimdir. Bu eğitim sistemini değiştireceğiz. Bize güvenmenizi istiyoruz. Çocuğunuz hangi okula girerse, hangi okulu tercih ederse, o okulda en iyi eğitimi vermek bizim boynumuzun borcudur. Bunu yapacağız. Çünkü biz her çocuğun iyi yetişmesini isteriz. Dünyayı sorgulamasını isteriz. Yeni sorular sormasını isteriz. Sorunlara çözüm üretmesini isteriz. En büyük arzumuz odur. Pandemi tabii eğitim sisteminde yaşanan sorunları gün yüzüne çıkardı. Bakın değerli arkadaşlar. 2 milyon 316 bin 139 öğrenci EBA'ya ulaşamadı. Meksika ve Türkiye okulların tamamen uzun süre kapalı, kapalı tutan iki ülke. Öğrencileri perişan ettiler, aileleri perişan ettiler. 2 milyon 316 bin çocuk EBA'ya ulaşamıyorsa bu çocuk nasıl eğitim alacak? Sarayda oturanlar bunu biliyorlar mı acaba? Sarayda oturanlarda vicdan var mı acaba? 2 milyon evladımız eğitimsiz bırakıldı. 2 milyon evladımız. Ya onlar bu ülkenin çocukları. 2 milyon evladımız, 2 milyon 316 bin 139 evladımız fakir ailelerin çocukları. Fakir olmak suç mu? Fakir ailenin çocuğu olmak suç mu? Ama bunu yaptılar. İtiraz eden kim? Biziz. Karşı duran kim? Yine biziz. Fakirin, fukaranın ve onların çocuklarının hakkını, hukukunu savunan kim? Yine biziz. Bütün ailelerin bunu bilmesi lazım. Değerli arkadaşlarım, 1 milyon 459 bin 350 çocuğumuz internete ulaşamadı.
21. yüzyıldan söz ediyorum ben. 18. yüzyıldan, 19. yüzyıldan, 20. yüzyıldan değil. 21. yüzyılın Türkiye'sinde 1 milyon 459 bin çocuğumuz internete ulaşamadı. Nasıl vereceksiniz eğitimi? Türk Telekom'u ne yaptılar? Sattılar. Hariri ailesine sattılar. Bankalardan çekti kredi, bizim bankalardan çekti kredi. Türk Telekom'u soydu. İçindeki malların büyük bir kısmını sattı. Bankalara borcunu ödemeye gelince ödemiyorum dedi. Alın sizin olsun dedi. Karını da götürdüm. Ya Allah aşkına ya. Ya bunların yatacak yeri var mı? Sormadılar ya. Neden internet altyapısını oluşturmadınız diye. Değerli arkadaşlarım. Öğretmen ihtiyacı. En son 15 bin öğretmen daha atanacak diye, kurayla atanacak diye açıklama yapıldı. 107 bin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklama. 107 bin öğretmen açığı var. Daha düne kadar öğretmen açığı yok, tam tersine öğretmen fazlası var diyen kişi 15 bin yeni öğretmen atacağız diyor. Açık 107 bin. 107 bin öğretmen açığı var. Niye diyorum? Çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıya bu iktidar diye. Bunun için söylüyorum. Öyle bir atmosfer ki yeri geliyor öğretmen fazlası var diyor. Yeri geliyor 15 binde tamamlayacağız diyor. Yeri geliyor 107 bin açığımız var diyor. Ya kim doğruyu söylüyor? Nasıl bir yapıdır bu yapı? Her şeyi bir kişiye bağlarsanız çocuklarımızın geleceği felaket olur. Tablo budur. Değerli arkadaşlarım, öğretmenlik mesleği de dejenere edilmiştir. Öğretmenler açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir. Ay başını nasıl getireceğim diye düşünen bir öğretmen, emeğinin tümünü çocuklarımıza, evlatlarımıza verebilir mi? Adamın derdi var, ay başına kadar ne yapacağım diye, taksitimi nasıl ödeyeceğim diye, elektriği, doğalgaz faturasını nasıl ödeyeceğim diye. Ya bir ülkenin öğretmenleri açlık sınırının altında aylık alır mı ya? Açlık sınırının altında. Yeri geliyor 5 maaş veriyorsun bir kişiye. 6 maaş veriyorsun. Yeri geliyor 7, 8, 9, 10 yönetim kurulu üyesi yapıyorsun. Ya asıl değeri öğretmene vereceksin kardeşim. Geleceğimizi hazırlayan kişinin adı öğretmen. Onu mahvediyorsun.
Kadrolu öğretmen, güzel. Sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen. Ne demek? Üç öğretmen var. Üçü aynı işi yapıyor. Birisi kadrolu, biraz daha normal maaş alıyor. Diğeri ücretli, çok düşük aylık alıyor. Öbürü sözleşmeli, zaten açlık sınırında çok çok altında aylık alıyor. Üçü de öğretmen. Üçü de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde öğretmen. Böyle bir garabeti yaşayan ülke var mı acaba? Bütün anne babalara sesleniyorum. Eğitim sistemi felaket, çocuğunuzun geleceği elinizden alınıyor. Çocuğunuzun nitelikleri, becerileri yeteri kadar saptanamıyor. Pandemi var, okullar açıldı, güzel. Temizlik görevlisi çoğu okulda hala yok. Efendim Türkiye İş Kurumu'ndan geçici işçiler alınacak, o işçiler gelecek, seçilecek. Ondan sonra işte kurallar çekilecek. Çocukların temizliğine, tuvaletlere falan vesaire bakılacak. Düne kadar aklınız neredeydi ya? Neredeydi düne kadar? Pandemi var. Normalde dışarıda bekleyen bir sürü görev bekleyen sağlık çalışanları var. Kardeşim her okula bir tane sağlık çalışanı en azından geçici ata. O da yok. Hiçbir okulda yok. Bizim evlatlarımızın hayatı bu kadar ucuz mu ya? Bu kadar ucuz mu? Birleştirilmiş sınıflar var. Hala birleştirilmiş sınıflar. Birinci, ikinci, üçüncü sınıf öğrencileri aynı odada. Aynı öğretmen tarafından eğitiliyor. Ya 21. yüzyıldayız ya. 21. yüzyıldayız. İkili eğitim var. Sabahçılar, öğlenciler. Derslik ihtiyacı 43.627. 43.627 dersliğe ihtiyaç var. Düşünebiliyor musunuz? Çocuklarımızın rahat eğitimi için. Bakın buradan bütün vatandaşlarım şahit olsunlar. Bizim belediyelerimizin olduğu yerde ister küçük ister büyük şehir. Eğer ek dersliğe ihtiyaç varsa, yani 43.627 ek derslik ihtiyacı bizim belediyelerimizin olduğu yerde ise veya kaç tane ise arsayı göstersinler, oraya okulu yapacağız ve Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edeceğiz. Gayet açık.
Yapamıyorlar, beceremiyorlar. Yönetemiyorlar. Çoluk çocuğumuzun geleceğiyle oynuyorlar. Onların iyi bir eğitim almasını engelliyorlar. Cahil kalmasını istiyorlar. Onlardan da bir hoca vardı ya, ne kadar çok cahil olursa oyumuz o kadar artar diye. Bu da üniversiteyi bitirmiş, profesör olmuş yani. Çocuklarımızı eğiten kafaya bakın siz. Bir daha ifade edeyim. Bizim belediyelerimizin olduğu yerde arsayı göstersinler, okulu yapacağız. Hiçbir şey beklemiyoruz. Parasını da beklemiyoruz. Biz kendimize okulları yapıp Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edeceğiz. Bu kadar açık net. Milli Eğitim Bakanlığı'na da çağrıda bulunuyorum. Göster arsayı, yapacağız okulu. Değerli arkadaşlarım, pandemi döneminde büyük kayıplarımız var. Öğrenme kayıplarımız var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda da süratle bir çalışma yapması lazım. Bilimsel bir çalışma yapması lazım. Varsa kayıplar, o kayıpları önlemek için nelerin yapılması gerektiğini topluma açıklaması lazım. Bunun olması gerekiyor. Ve pandemi döneminde fırsat eşitliği, eğitimde fırsat eşitliği çok bozuldu. Zaten büyük bir dengesizlik vardı, o daha da arttı. Durumu iyi olan varlıklı aileler öğretmen tuttular. Gelip pandemi sürecinde okullar kapalıyken çocuklarına ders verildi. Özel hocalar, özel öğretmenler. Fakir ailelerin çocukları, onlar eğitim alamadılar. Fırsat eşitsizliği çok büyüdü. Bunun da önüne geçmek gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı umarım bu konuda bir çalışma yapar. Evet, 98. yılımızda eğitimin çok temel bir norm olduğunu, Türkiye'nin büyümesi, kalkınması, sanatta, kültürde, edebiyatta, fizikte, kimyada, fende, her alanda büyümesi ve dünyada söz sahibi olmasının yolu eğitimden geçiyor. Eğitimde bir şeylerin yapılması lazım. Nelerin yapılması gerektiğini açıklayayım. Sizler de lütfen gittiğiniz her yerde, ister köy, ister kasaba, ister büyük şehir, ister mahalle, nereye gidiyorsa, ister kahve, nereye gidiyorsanız eğitimin önemini, öğretmenin önemini anlatın. Bir Türkiye'nin büyümesi, güzel Türkiye'nin büyümesi, gelişmesinin temel ama temel hikayesi eğitimden geçiyor.
Bakın, ihtiyaç sahibi, kısa sürede ihtiyaç sahibi hala tableti olmayan öğrenciler var. Tableti olmayan. İlk yapılacak iş bütçeden Milli Eğitim Bakanlığı'na ek ödenek aktarmaktır, kaynak aktarmaktır. Ve Milli Eğitim Bakanlığı bunları alacak, öğrencilere dağıtacak. Hiç kimsenin itiraz edeceğini sanmıyorum, saray hariç. Çünkü biz çocuklarımızın, her evladımızın elinde bilgisayar olsun, evinde bilgisayar olsun, tablet olsun, bunu istiyoruz. O çocukların cahil kalmasını isteyenler bunları vermek istemiyorlar. Kardeşim, vergimi veriyorsam parayı oraya aktar. Bu ülkede yaşayan hiç kimsenin itiraz edeceğini de sanmıyorum. Öğrenme kayıpları var, az önce söyledim pandemi süreci içinde. Süratle bir araştırma yapılması lazım. Bu araştırmayı eğitim konusunda görev yapan, gerçekten güzel raporlar hazırlayan sivil toplum örgütleri de yapabilirler. Eğer toplumu aydınlatabilirlerse öğrenme kayıplarının boyutlarını öğrenmek zorundayız. Çocuklarımızın yaşadıkları o bilgi kıtlığını gidermek zorundayız, telafi etmek zorundayız. Pandemi döneminde bilgi alamadılar, öğrenemediler. Onun boyutunu öğrenip ona göre o kayıpları gidermek zorundayız. Ve en kısa zamanda 107 bin öğretmenin ataması lazım. Öğretmenler var, bekliyorlar. 107 bin öğretmenin atanması lazım. Tüm okullarda aşamalı olarak birer sağlık görevlisinin olması lazım. Hepsini belki birden yapmayabilirler ama aşamalı olarak kalabalık sınıflardan başlayarak, okullardan başlayarak bir sağlık personeli atanması lazım. 101 bin yardımcı hizmet personeline ihtiyaç var ve bunların atanması lazım. Dışarıda 10 milyon aşkın işsiz var. Sınavla mı alırsınız, doğrudan mı atarsınız? Ama bu çocuklarımızın temizliği çok önemli. Pandemi sürecindeyiz. Hiçbir evladımızın burnunun kanamasını istemeyiz. Hastalanmasını istemeyiz. Onun okulda gülerek, oynayarak, yaramazlık yaparak, öğretmeniyle tartışarak, arkadaşlarıyla oynayarak eğitim almasını isteriz. En büyük arzumuz budur. Derslik ihtiyacı var. Az önce söyledim. 43.627 dersliğe ihtiyaç var. Onun da söyledim. Yapamıyorsanız bize haber verin. Arsayı gösterin. Oraya okulu yapacağız. Anahtarı da size vereceğiz. Bu kadar basit. Eğitim Şurası mutlaka kısa sürede toplanmalı. Eğitim Şurası. Ve bir eğitim bilim kurulunun oluşturulması gerekiyor. Eğitime bilimsel gözle bakmak lazım. Ön yargıyla bakılmaz eğitime. Kendi partime militan yetiştireyim diye bir eğitim olmaz.
Eğitimin sorgular olması lazım. Sorgulayıcı olması lazım. Eğitim budur. Öğretmenler meslek kanunu mutlaka çıkması lazım. Bunu da her yerde söyleyin. Öğretmeni toplumun en saygın kişisi yapacağız. En saygın kişisi. Hakimler, savcılar için ayrı kanun var. Öğretmenler için niye yok? Benim evladımı yetiştiriyorsa, Türkiye'nin geleceğini belirliyorsa, çağdaş uygarlığa ulaşmamız için her türlü fedakarlığı yapıyorsa, o öğretmenin toplumda farklı bir konuma getirilmesi lazım. Öğretmenler meslek kanunu çıkarırsınız, hiçbir öğretmen açlık sınırının altında aylık alamaz. Asgari ücretin altında aylık alamaz. Böyle bir rezalet olmaz. Ve her 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize mutlaka birer maaş ikramiye verilmeli. O öğretmen onu hak ettiği için değil, bizim öğretmene duyduğumuz saygı dolayısıyla bunu yapmamız lazım. El üstünde tutmamız lazım. Toplumun en itibarlı kişisi öğretmen olmalı. Öğretmeni böyle bir yerde konumlandırdığımız zaman göreceksiniz Türkiye'de gençler nasıl yetişiyor. Göreceksiniz anneler babalar nasıl mutlu olacak. 3600 ek gösterge polis kardeşlerimize verilsin. Öğretmenlerimize de verilsin. İmamlara da verilsin. Söz verdiler vereceğiz diye. Söz verdiyseniz niye vermiyorsunuz? Bunlara da verilmesi lazım. Niye verilmiyor? Söz verdiysen sözünde duracaksın. Ama bunun takipçisi olacaksın. 3600 ek göstergeyi söke söke onlardan alacağım. Bu konuda kararlıyım. Alacağım onlardan. Ve her okulun bir bütçesi olmalı. Okul yönetimiyle okul aile birliği okulun bütçesini oluşturmalı. Merkezden gelen para, okul aile birliğinden bağışlarla gelen para ve o bütçenin nasıl harcandığı, okul için nasıl kullanıldığını da hepimizin bilmesi lazım. Görüyorsunuz değerli arkadaşlarım, 98. yılda belki Türkiye'de çok farklı şeyleri konuşmalıydık. Teknolojiyi konuşmalıydık, bilimi konuşmalıydık, bilim insanlarımızı konuşmalıydık, onları nasıl yetiştirdiğimizi konuşmalıydık. Sorunlarımız ikinci planda ama diye düşünüp gelecekte neleri daha güzel yapabiliriz, inşa edebiliriz, onları konuşmalıydık. Ama maalesef bugün hala Cumhuriyet'in felsefesini, eğitim felsefesini yeteri kadar kavrayamamış. Eğitimin önemini kavrayamamış. Acaba nasıl öyle bir eğitim yapayım ki sürekli parti militanı oradan yetişsin diye bir düşünceyle yol alan bir siyasal anlayış eğitimi bu noktaya getirdi ve toplum bu noktaya getirdi.
Bunu düzeltmek hepimizin görevidir. Gençler iyi eğitim alacak. O konuda en ufak bir endişem yok. Gençlerle hafta sonu buluştuk. Daha doğrusu geçen hafta buluştuk, bir akşam buluştuk. Onlara şu sözü verdim. Sizden çaldıkları her şeyi telafi edeceğiz. Hiç endişe etmeyin. Bütün gençlere sözümdür. Bu sözün arkasında duracağım. Bunu söylediğim zaman bu havuz medyası efendim Kılıçdaroğlu gençlere yeni telefon vaat etmiş diye söylüyorlar. Yeni telefon. Akılları olsa şunu düşünürler. Kılıçdaroğlu gençlere her zaman yeni telefon kullanabilecekleri bir Türkiye'yi vaat ediyor. Akılları almıyor bunu. Akılları almıyor. Bu kadar kıt düşünüyorlar. Öyle bir Türkiye olmalı ki gençler her yeni çıkan telefonu rahatlıkla alabilmeliler. Bu olmalı. Bu olmadıktan sonra olmaz ki zaten. Gencin bir umudu var, bir beklentisi var, onu vereceksin. Yeni telefon vaat ediyor. Evet, yeni telefon ama yeni Türkiye ile beraber, güzel Türkiye ile beraber, güçlü Türkiye ile beraber vaat ediyorum. Oyun konsolu. Evet, ÖTV almayacağım. Oyun konsolu alacak. Daha ucuza alacak. Daha rahat oynayacak. Zihnini geliştirecek. Bunları yapacağız. 6 ayda yapacağız. Öyle uzun 6 yıl, 19 yıl, 20 yıl değil. 6 ayda bunların tamamını yapacağız. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan para almışlar, hacizle uğraşıyorlar. Ama işi yok. Bir sefer faizleri sileceğiz. Gençler bunu asla unutma. Faizleri sileceğiz. Ana parayı da iş bulduktan sonra belli makul bir taksitle alacağız. Böylece gençlerimiz iş buluncaya kadar hiç kimse gidip icra memuru onun veya annesinin veya babasının kapısına dayanmayacak. Bunu sağlayacağız. 18 yaş üstü gençler, ilk kez üniversiteye giden 18 yaş üstü gençlerin tamamına 1000 TL bakiyeli, 1000 lira bakiyeli kart mobil uygulama vereceğiz. Kültür, eğlence, sinema, tiyatro gidecek oraya, rahatlıkla gidecek. Ya genç sinemaya gidemiyorsa, tiyatroya gidemiyorsa, bir konsere gidemiyorsa, bir toplumsal etkinliği izleyemiyorsa o genç dünyayı nasıl izleyecek? Enerjisini nerede boşaltacak? Sanata, kültüre merakını nasıl giderecek? Bunlar kesiyorlar, engelliyorlar. Biz de tam tersine 1000 lira vereceğiz, istediğin yere git kardeşim diyeceğiz. Bir sınırlama yapmayacağız. Aile destekleri sigortasından yararlanacak olan ilk çıkaracağımız yasalardan birisidir bu.
Ailelerin çocuklarına pozitif ayrımcılık yapacağız. Eğer kamu eleman alıyorsa o ailelerden alacak önce. Böylece o ailelerin evine düzenli gelir girmiş olacak. Sigortalı bir kişi olacak. Bir kamu veya özel sektörde çalışıyor olacak. Biz bunu sağlayacağız. Ve yine en çok gençlerin şikayet ettiği mülakatı kaldıracağız. Eğer mülakat zorunlu olursa belli meslekler için o zaman da kamera koyacağız oraya. Hiç kimsenin hakkını, hukukunu birilerine yedirmeyeceğiz. Torpili sonlandıracağız. Gençler, genç arkadaşlarım, onlara söylüyorum ve sizler de söyleyin. Karşılaştığınız her gence bunu söyleyin. Torpilden şikayet etmeyeceksiniz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında torpilsiz bir dünya olacak. Her kuruşun hesabı verilecek ve gençler bundan çok mutlu olacak. Pasaport çıkarma işleminde ve yurt dışına çıkış harcı, bunları almayacağız gençlerden. Çünkü gençler yurt dışına gezmek için çıkacaklar bizim iktidarımızda. Eğlenmek için çıkacaklar. Okumak için çıkacaklar. Araştırma yapmak için çıkacaklar. Ve daha sonra kendi ülkelerine huzur içinde dönecekler. Burada çalışacaklar. Burada üretecekler. Burada kazanacaklar ve burada Cumhuriyet'in ve demokrasinin getirdiği bütün nimetlerden yararlanacaklar. Bunları yapacağız. Sıfır otomobil, evet, yeni çıkan sıfır otomobil genç ilk kez alıyorsa ÖTV'sini sıfırlayacağız. Yani elin oğlu Almanya'da, Fransa'da, Amerika'da, Güney Kore'de, Japonya'da geliri yüksek yeni bir otomobil alıyor. Efendim bizim gençler dünyanın ÖTV'sini getiriyorsa almayacak. Aynı şartlarda Türkiye'de getireceğiz. Kazanacaklar, üretecekler, otomobilleri olacak ve gezecekler. Çünkü onların hayalleri bizim hedefimiz olacak. Onların hayalleri bizim hedefimiz olacak. Bunu sağlayacağız. Hepinize teşekkür ederim. 98. yılımız kutlu olsun. Umudumuz yeşeriyor. Sürekli yeşerecek. Daha güzel bir Türkiye'yi birlikte dostlarımızla beraber inşa edeceğiz. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.